Bayağı benim incelediğim bütün kaynaklar arasında açık ara yazma konusunda açık ara en iyi kaynak yazmayı geliştirme konusunda hem de her seviye için bu kaynak. Writeandimprove.com, yaz ve geliştir demek. Write yaz, improve geliştir. Kaynak Cambridge Üniversitesi'nin kaynağı. Neden önemli bu? Şu yüzden önemli. Cambridge Üniversitesi dünyada en geçerli olan, bütün neredeyse dünyadaki kurumlar tarafından kabul edilen iki tane İngilizce sınavı var. Bunların biri TOEFL, Amerika bazlı bu sınav. Biri de IELTS, bu da İngiltere bazlı. IELTS'i yapan 3 tane kurum var. Bu 3 kurumdan bir tanesi Cambridge Üniversitesi. Bayağı İngiltere'nin en köklü üniversitelerinden bir tanesi benim bildiğim kadarıyla. Yani böyle bir kurum yazmanızı geliştirmeniz için ücretsiz ve gerçekten çok çok güzel bir kaynak yapmış. Nasıl bir kaynak? Şöyle bir kaynak. Kaynağı anlatmaya başlayalım hemen. Öncelikle girdiğinizde bakın şurada Start Writing diyor. Start Writing'e tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda yazmanızı <laughs> geliştireceğiniz yere geliyorsunuz. Şimdi burada bakın solda Beginner var. Daha temel seviyedeyseniz yazmanızı buradan geliştiriyorsunuz. Bu arada her birinin içinde neler var onları anlatacağım ama orta seviye, ileri seviye, iş İngilizcesi, yani kariyer amaçlı geliştirmek isteyenler için bu daha çeşitli şeyler. Just for fun diyor, bunu da göstereceğim. IELTS'e çalışmak isteyenler için direkt IELTS yapan kurumlardan biri IELTS'in yazma şeyi çalışmanız için buraya kaynaklar koymuş bakın. IELTS'e çalışmak isteyenler için zaten birebir. Bunların içinde ne var? Şunlar var. Bunların içinde şöyle şeyler var. Atıyorum Beginner'a geldiğiniz zaman burada bakın konular var. Sayfa sayfa. Mesela burada e-mail yazdırıyor size. Diyor ki an email, a visit from a friend. Yani bir arkadaştan ziyaret. Burada size konuyu veriyor. Diyor ki arkadaşınız Sam yarın akşam evinize geliyor. Sam'e bir e-mail yazın. Sonra bu konunuz bu bak ama sadece bunu verip bitirmiyor. Bu sitenin güzel yanı şunu yapıyor. Diyor ki Sam'e şunları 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 söyleyin. Size adım adım yönlendiriyor yazmanız gereken şeyler hakkında. Sırf burada söylediği şeyleri yazdığınızda zaten istediği ayrıca size ne kadar miktar olarak ne kadar yazmanızı istediğini de söylüyor. Mesela diyor ki 25 kelime veya daha fazla yazın diyor örneğin. Tabii kelimelerini saymak zorunda değilsiniz. Siz yazdığınızda bakın otomatik aşağıda kaç kelime yazdığım çıkıyor, görüyor musunuz? Yeterince kelime yazdıktan sonra dediğim gibi, çünkü şu da önemli mesela. Bazen yazma konusu olabiliyor önünüzde ama konu olsa bile yazacak bir şey aklınıza gelmeyebiliyor. Burada onun da önüne geçmişler. Konuyu veriyorlar. Ayrıca bu konuyla ilgili ne yazmanı istediğini de veriyor sana. Tabii buna bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Farklı şeyler yazabilirsiniz aklınıza geliyorsa. Ama gelmiyorsa sırf bunları yazsanız zaten güzel bir yazı oluyor ve güzel bir pratik yapmış oluyorsunuz.
Yeterince yazdıktan sonra kontrol et dediğinizde buradan, şimdi ben bir tane yazarım mesela. Görürsünüz kontrol et deyince ne oluyor ama kontrol et dediğinizde yazınızdaki yazım hatalarını, gramer hatalarını, biraz tam düzgün durmayan yerleri burada size birer birer söylüyor ve orada güzel bir şeyler daha oluyor. Onları göstereceğim şimdi. Ama göstermeden önce benim tavsiyem burada sitede bir üyelik açın. Üyeliği nereden açıyorsunuz? Bakın şu sağ üstte Create Profile diyor. Buna bastığınız zaman burada neden üyelik açmanızı istediğimi söyleyeceğim. Buraya bastığınız zaman isminizi, soyadınızı giriyorsunuz. I am a learner diyeyim burada. Ben öğrenenim. Bu öğretmenler için şu sağ taraftaki seçenek. E-mail adresiniz, şifreniz. Şifrenizi onaylamak için aynı şifre bir daha. Buna basıyorsunuz. Continue diyorsunuz ve üyesiniz. Bu kadar basit. Ben önce kendi üyeliğime gireyim. Sonra size neden üye olmanızı istediğimi bir açıklayacağım hemen. Evet, üyeliğime girdim. Şu yüzden üye olmanızı istiyorum. Bir, üye olduğunuz zaman burada yaptığınız bütün çalışmalar, şurada kaydırdığınızda bakın progress var. Burada Ebubekir's Writing diyor mesela. Buna tıkladığımda ben geçmişte yazdığım bütün yazıları görebiliyorum. Yani hangi tarihte yazdınız, ne yazdınız, bunların hepsini görebiliyorsunuz. Ve buna da kalmıyor. Bakın mesela ben buraya bir yazı yazdım. Kontrol ettirdim. Kontrol ettirdikten sonra ya şöyle yapalım. Kontrol ettirmiştim ben ama biraz o çok doğru olmadı. Video kayıttayken şey yapalım. Şurada mesela bilerek bir iki tane hata yapayım. I'm very, şuraya yanlış yazı yazdım mesela. I'm very you are come to my house diyeyim. Şurası coming olacak. Come diyeyim mesela. Onun dışında şurada you can come at around 8 p.m. demişim. Bunu mesela sildim. Mesela bilerek bazı hatalar yaptım örneğin. Şimdi bunu kontrol ettireyim. Kontrol et dediğinizde hemen burada kontrol etmeye başlıyor. Ayrıca kaç kelime yazdığım da bakın burada görünüyor. Bakalım kontrol etti, ne hata, o yaptığım hataların ne kadarını bulacak. Her zaman %100 bulamıyor sonuçta makina baktığımız zaman ama çoğu hatayı buluyor. Örneğin bakın very'yi buldu. Dedi ki spelling. Spelling yazım hatası. Yazım demek. Is the spelling correct? Doğru mu yazdın diyor. Did you mean to write very? Bakın şu tırnak içinde verdiği şey doğru versiyonunu veriyor bana. Değil mi? Mesela ben bunu düzeltebilirim. Düzelttim. Tamam. Başka ne demiş ondan sonra? Mesela you are come to my house. Bunu bulamadı mesela doğrusunu. Bunu düzeltelim. You come at around 8 p.m. Bu aslında yanlış bir cümle olmadı. Sadece çok hoş bir cümle olmadı. Bunu bulamaması normal. Ama mesela şu yazım hatasını buldu. Onun dışında bazen gramer hatası yaptığınızda çok bariz gramer hatalarını da yine yakalıyor. Veya bazen tam yanlış yaptığınız mı emin olamıyor ama mesela diyor ki suspicious word. İşte şüpheli kelime demek. Ondan sonra bu tip şeyler burada görünüyor. Sonra düzeltiyorsunuz. Sonra check again diyorsunuz. Check again dediğinizde Neyi düzelttiniz, nasıl oldu vesaire onları da gösteriyor. Ayrıca yazdığınız şeye bir skor da veriyor. İşte yıldız veriyor mesela 4 yıldız, 5 yıldız falan. Bu seviye, şu seviyede yazdın falan öyle bir şey. Mesela bakalım. Mesela şuraya Changes'a tıkladığımda bakalım. Oy. Neyse, tam şey olmadı şu an ama ben burada önce kontrol ettirdim, sonra tekrar kopyaladım, <laughs> kontrol ettirdim. Onun biraz şey yaptı. Normalde Changes'a tıkladığınızda mesela ben veriyi düzelttiğim için şurada bir eski halini gösteriyor. Sonra o fazla R'nin üstünü çiziyor. Neyi yani düzelttiğiniz falan tam görünüyor. Şu an ben biraz önce kontrol ettirdim, sonra şey yaptığım için tam olmadı. Yani burada çok farklı görevler var. Yani mesela essay yazma, bir hikaye yazma, işte makale yazma. Ondan sonra mesela az önce Beginner'da bir e-mail yazdık. Bazı şeyler var. Mesela bir resim veriyor size, o resim hakkında bir şeyler yazmanızı istiyor. Çok farklı şeyler. Mesela iş İngilizcesi kısmında yine hem seviyeler veriyor. Mesela orta seviyede İngilizcesi olan biri için vermiş bu konuyu. Yani iş için İngilizceyi kullanan bir insanın karşılaşabileceği bir durum veriyor mesela. Ve bunları yaptığınızda gerçekten iş İngilizceniz gelişiyor. Burada Just for Fun kısmında rastgele şeyler vermiş. Mesela örneğin ne yapmış burada? Demiş ki mesela bir hikaye yaz, hikayende bu 5 şeyi kullan. Kalıbı kullan. Şunları kullanmanız lazım mesela. Size böyle bir challenge, bir zorluk <laughs> vermiş, öyle söyleyelim. Sonra burada IELTS ile ilgili şeyler var. Ondan sonra aşağı geldiğinizde mesela bu Ebubekir's Writing dediğimde daha önce yazdığınız şeyler burada var. Ondan sonra tıkladığınızda bakın görünüyor. Go to this task dersem eğer kaldığım yerden bir şeyler yazmaya devam edebiliyorum. Mesela bu yazdığı bir öğrencimle yazmıştım sanırım bunu ama yok, yazmamışım bir şey. Bunu tam <laughs> anlamadım. Bunu ne zaman yaptım hatırlamıyorum. Ama go to this task'a bastığım zaman mesela buradan herhangi bir şeye tıklayıp bu şeye direkt gidebiliyorsunuz. O kaldığınız yerden tekrar üstünde çalışmaya devam edebiliyorsunuz. Sonra burada Ebubekir's Activity dediğimde hangi günler ben çalıştım bunları gösteriyor bana. Hangi tarihlerde çalıştıysanız şöyle boyalı görünüyor. İşte size burada yaptığınız şeyleri gösteriyor. Ondan sonra yani bu gerçekten çok faydalı. Hangi açılardan çok faydalı? Bir, İngilizcenin temel kaç tane becerisi var? Okuma, yazma, dinleme, konuşma. Değil mi? Bu becerilerden özellikle en başlarda başlarken aslında çok yazmayla belki çok üstüne düşmenize gerek yok. Ama orta seviye falan geldiğinizde yani özellikle lazımsa size. Gerçekten çok yazışmanız gerekiyor, bir şeyler yazmanız gerekiyor. Akademik olarak olabilir, yazmanız gerekiyor olabilir, işiniz için yazmanız gerekiyor olabilir vesaire ama yazmada kötüsünüz. <laughs> Ekstra pratik yapmak istiyorsunuz. Buradan yapabilirsiniz. Veya İngilizce seviyeniz daha düşükken bile siz mesela okumayı, dinlemeyi falan değil de daha çok bir şeyler yazmayı seviyorsunuz mesela. Sizin sevdiğiniz alan bu.
Sevdiğim alan bu da hocam, ben bundan pratik yapacak yer bulamıyorum, kaynak bulamıyorum. Ben sürekli aklıma yazacak şeyler de gelmiyor diyor olabilirsiniz. Yani günlük falan yazarsınız en fazla sürekli konu olsun diye ama o bile bir derece insanı sıkabiliyor. Ama burada mesela bir sürü konuda direktifli yazdığınızı değerlendiren, ayrıca yanlışınızı görüp düzeltebileceğiniz, gelişebileceğiniz bir kaynak. Yani yazmasını geliştirmek isteyen herkes için birebir. Akademik olarak lazım olan ve yazmasını geliştirmek isteyenler için birebir. İş İngilizcesini geliştirmek isteyenler için birebir. IELTS'e hazırlananlar için zaten süper. IELTS düzenleyen kurumlardan biri diyorum <laughs> yani öyle düşünün. O yüzden gerçekten harika bir kaynak. Şimdi son olarak şunu söyleyeceğim. Bu kaynak gibi benim her alanda en iyi olduğunu düşündüğüm kaynakları eğer öğrenmek istiyorsanız şurada hemen alttaki oynatma listesinde benim her alanda en iyi olduğunu düşündüğüm kaynakların videoları var. Benim o kaynakları nasıl kullandığını anlattım. Ona bakabilirsiniz. Ayrıca açıklamanın hediyelerinizi almayı unutmayın yazdım şuraya. O hediyelerden bir tanesi benim İngilizcenin her alanında en önerdiğim kaynakları içeren benim ve çalışma tavsiyelerini içeren uzun bir doküman. Yani <laughs> ve ücretsiz tamamen. Onu da alabilirsiniz. Mutlaka tavsiye ederim. Hangi alanı geliştirmeyi daha çok seviyorsanız o bir şu oynatma listesinden ayrıca bu dokümandan istediğiniz gibi geliştirebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı da unutmayın. Bildirimlerinizi de açın ayrıca ki her gün video veriyorum. <laughs> YouTube size her gün İngilizce çalış demiş olabilsin. Videoyu izlediğiniz güzel. Buradan veya buradan devam edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başarılar.